Tamam.
Tuba Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Tuba Hanım, sizinle alakalı merak ettiğim çok e, güzel konular var. E, o yüzden öncelikle davetimi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
E, şimdi şöyle, e, sizin çok aktif, yoğun bir çalışma hayatınız var. Ben bunu biliyorum, yakından da gözlemliyorum. Ve gerçekten bazen aklım almıyor. Diyorum ki yani bu kadın e, nasıl yetişiyor bu kadar şeye ve ki e, emlak sektöründe çalışıyorsunuz. Emlak sektöründe çalışmak bana kalırsa çok çok daha zor. Siz bu tempoya nasıl ayak uyduruyorsunuz ve en önemlisi e, kendiniz anlatırsınız gerçi o detaya girmeyeceğim. Bir çocuklar e, mevzu bahsi var. E, bu süreçte siz e, hangi ofiste çalışıyorsunuz, neler yapıyorsunuz ve buna nasıl yetişiyorsunuz? Bunu kısaca almak istiyorum sizden.
Eee, merak edilen gerçekten önemli bir konulardan bir tanesi. Benim e, dört tane çocuğum var. Üçüzlerim var, bir de yedi yaşında kızım var. E, onlarla bu tempoya nasıl ayak uyduruyorum? Bizim işimizin en güzel tarafı, yani Realty World Detay'ın bize sunmuş olduğu en güzel artılardan bir tanesi, bizim bir saat kısıtlamamız yok. Yani e, kendi saatlerimizi, kendi işlerimizi kendimize göre ayarlayabiliyoruz. Ee, onun dışında üzerimizde sürekli bir baskı olmadığı için kendimizi ne kadar mutlu ve rahat hissedersek e, o kadar başarılı olabiliyoruz. Benim bu firmayı seçmemdeki en büyük amaçtan bir tanesi budur. E, buradaki arkadaşlarım, iş paylaşımları hepsi gayet e, güzel ilerliyor. O yüzden burada olduğum için çok mutluyum. E, çocuklara gelince de yani onlar artık birazcık daha büyümeye başladıkça e, daha kolaylaşıyor. Evet, aslında çok zor bir süreç. Üçüz bebeklerimin olması ve <laughs> Yani en azı, en azından birazcık daha böyle kendilerini ifade etmeye çalışıyorlar.
Nasıl kolaylaşacak? Bölüyorum, affedersin ama yani neresi kolaylaşıyor olabilir?
E, bebekken daha zordu. E, çok yorulduğum, çok bunaldığım zamanlar oluyor. Bazen pes ettiğim zamanlar da oluyor. İşte ben artık yapamayacağım, yetişemiyorum dediğim zamanlar da oluyor. Ama yine dediğim gibi e, burası, buradaki arkadaşlarımın desteğiyle pes etmeme izin vermiyorlar.
Yani şöyle söyleyeyim, güzel bir e, arkadaş ortamınız var demek ki ama şimdi siz bu motivasyonu nasıl sağlıyorsunuz?
Evet,
E, yani diyelim ki siz bir iş yapacaksınız. O iş tepetaklak oluyor, bozuluyor. E, bunu çocuklara yansıtmamanız gerekiyor, ailenize yansıtmamanız gerekiyor ve ister istemez bir job, e, baca, e, nasıl derler?
bocalıyoruz.
Ha, bocalama, e, bocalama oluyordur muhakkak.
<laughs>
Kendinizi siz nasıl motive ediyorsunuz?
Aslında şöyle, normalde de ben çok aktif bir insanım. Yani güler yüzlü bir insanım. Eee, kendi kendime motive etmeyi bir şekilde başarıyorum. Eee, nasıl derler? Bu da herhalde zamanla oluşan bir şey. Eee, evde yaşanan problemleri evde, işteki problemleri işte bırakmayı öğrendiğimiz zaman aslında daha kolay oluyor. Yani ben çocukları okula bırakırken çok zorlanıyorum, çok bunalıyorum ama onları okula bıraktıktan sonra bir müzik açıyorum kendime. O enerjiyle ofise geliyorum ve o yüzden kimse benim aslında bir saat önce ne kadar zorlandığımı anlamıyor bile. Yani evet çok zor ama iyi şekilde ilerletmek de bizim elimizde.
Hmm. Perde görevi görüyor anladığım kadarıyla.
Akşam aynen öyle. Akşam da mesela evet buradan yorgun gidiyorum ama benim zaten amacım çocuklarıma iyi bir gelecek sunmak olduğu için e, elimden geldiğince onların uyku saatine kadar yemeleri, içmeleri vesaire aktiviteleri onlarla ilgilendikçe Ya da her zaman şu vardır, e, mutlu anne, mutlu eş, e, mutlu çocuk.
Hı hı.
Yani ben mutlu olduğum zaman bütün ev halkı mutlu oluyor. Ben mutsuz, ben böyle üzgün, yorgun ya da negatiflerde olduğum zaman o bizim bütün ailemizi etkiliyor. Yani, e, bir evde huzur ve mutlu olmak istiyorsanız gerçekten bunun yolu anneden geçiyor. E, şimdi kendi parasını kazanabilen bir anne, e, örnek veriyorum kendi aracıyla bir yerlere gidip gelebilen, yani kendine güvenen ve ekonomik özgürlüğü olan bir anne mutlu olunca her şey gayet güzel ilerliyor.
Kesinlikle öyle. O zaman Tuba Öztürk, size bir sorum daha var.
Buyurun gelsin.
Diyelim ki ben evliyim. Ee, kırk yaşındayım.
Hı hı.
Dört tane çocuğum var. Dördü de küçük.
Hı hı.
Olabilir. Dördü de küçük.
Olabilir. <laughs>
Ee, ve ben bu işi yapmak istiyorum Tuba Hanım. Geldim, sizle görüşeceğim. Ee, bu işi yapmak istediğime karar verdim. Siz bana ne söylersiniz? Yani ben bu işi yapabilir miyim yoksa e, beni hor görür müsünüz acaba?
Asla, asla hor görmem. Çünkü beni de hiç kimse hor görmedi. Ee, brokerımız Kaan Bey özellikle sen, e, yani şöyle, herkes bir kariyer sahibi olabilir ama herkes anne olamaz gibi bir mantık vardır. Sen dört tane çocuğa bakabiliyorsan, o dört tane çocuğun nazını, kaprisini çekebiliyorsan, hani bu iş sana, e, kolaylıkla gelir.
Çok enteresan.
Yani sen buradan kolaylıkla istediğin rakamları kazanabilirsin. Ve sadece para olarak da bakmamak lazım. Evet, şu anki Türkiye standartlarında hepimizin paraya ihtiyacı var ama e, bir kadının sabah kalktığında, e, yüzüne biraz makyaj yapıp böyle enerjiyle evden çıkması, e, bu bile bizi çok etkiliyor. Yani benim en çok istediğim şey aslında şu anda, e, çocuğu olduğu için çalışamayan anne kalmasın istiyorum. Ve ben işe girdiğimden beri de birkaç tane arkadaşım sürekli bu, bu yönde merakları başladı.
Yani yardımcı oluyor musunuz bu konu hakkında?
Tabii ki, tabii ki.
Diyelim ki sizi arayan, e, işte iletişim numaranızı bırakacağım zaten açıklamaya. E, sizi diyelim ki bu programdan sonra aradılar ve dediler ki Tuba Hanım, biz sizle çalışmak istiyoruz. Biz e, Realty World Detay ailesine katılmak istiyoruz e, ve sizin ekibinizle yol almak istiyoruz dedikleri zaman sizin bireysel olarak kurabildiğiniz bir ekip var mı?
Hı hı.
Yani sizin altınızda bu insanlar çalışabilirler mi?
Tabii. Evet, kesinlikle öyle.
Bu imkanı da sağlıyorsunuz.
E, bu imkanı sağlıyoruz. Örnek veriyorum, aracı olmayan insanlar olabiliyor. Ara-, araç temin edebiliyoruz. Yani, e, bir işi öğretene kadar biz o kişinin her tam-, her zaman yanındayız.
Tuba Hanım, kaç kişisiniz?
E, bizim şu anda ofisimizde yaklaşık bir yirmi kişi çalışıyoruz.
Hı hı.
E, benim bünyemde de bir iki üç tane arkadaşım var şu anda. E, ama biz genel olarak hepimiz hep birlikteyiz zaten. Biz hep bir ekibiz.
Ya şunun için soruyorum. Şimdi Eskişehir'de şöyle bir şey var, kasırga var. Realty World dediğiniz zaman e, gerçekten çok profesyonel bir ekip var. Ben de dahilim zaten bunun içerisine.
E, yeni giren, işe yeni başlayan, e, danışmanların bile çok büyük başarılar elde ettiğini görüyoruz.
Evet.
E, burada da bizim sormamız gereken şey şu oluyor. Buranın brokerı kim? Bunlar ne iş yapıyorlar? E, nasıl bu kadar motive edebiliyorlar kendilerini? Ve, e, gerçekten çocuklu insanlar bile bu kadar başarılıyken burası bize ne vaat ediyor? Mesela şunu sormak istiyorum. Bu masaya para veriyor musunuz?
Hayır.
Ya da yediğiniz içtiğiniz bir şey ödüyor musunuz? Buranın işte belirli bir, e, sizden, e, getiri sağladığı bir şey var mı?
Hı hı.
Yoksa gerçekten, e, neden herkes bu kadar övüyor ve benimsedi burayı? Ben bunu merak ediyorum. Bir de herkesle de çalışıl-, çalışılmıyor galiba. Realty World Detay, e, birazcık, evet, biraz seçicilik var.
Evet. <laughs> Biraz seçiciyiz o konuda.
E, yerellikten hoşlanmadığınızı biliyorum.
Evet.
E, kurumsal bir firma, e, olduğunuz için. E, ama ben bunları merak ediyorum. Yani siz, e, burada olmak için ne veriyorsunuz?
E şimdi şöyle, bizim ofisimizde herhangi bir masa parası veya aidat gibi durumlar söz konusu değil. E, biz buraya herhangi bir misafirimizi getirdiğimizde, e, onu çok güzel ağırlıyoruz. Hepimiz aynı şekilde, profesyonel bir şekilde. Yani biz bu markanın altında olduğumuz sürece bizim cebimizden herhangi bir gider çıkmıyor. E, ve şu anda diğer emlak piyasasına baktığımız zaman da, e, siz de bilirsiniz ki oranlar vardır. E, örnek veriyorum yüzde elli, yüzde elli gibi bir oran vardır. Bizim e, brokerımız yani Kaan Bey aslında bizim daha çok böyle bir şeyler yapabilmemiz için, daha çok bir şeyler kazanabilmemiz için, evet, yani kendisinden daha çok bizi düşünüyor.
Daha çok kazandırmaya çalışıyor anladığım kadarıyla.
Bu konuda, e, bizi kendine çok çekmiş bir insandır. Daha sürekli bir şeyler katmaya çalışır.
Ya nasıl oluyor bu? Hiçbir şey ödemeden siz, e, ofisi istediğiniz gibi kullanıyorsunuz.
Evet, ofisi istediğimiz gibi kullanıyoruz.
Müşterileriniz geliyor, ağırlıyorsunuz. Herhangi bir para vermiyorsunuz.
Hayır, herhangi bir para vermiyoruz. Bunun aksine bir de sürekli organizasyonlarımız oluyor. Hadi bu hafta şuraya gidelim, hadi bu hafta buraya gidelim, burada görüşelim.
Hmm.
Ya gitmediğimiz mekanlara gidiyoruz, sürekli birlikte aktiviteler yapıyoruz.
Hı hı.
Hatta daha, e, yakından takip edenler de bilirler sizi. E, iki üç gün öncesinde mesela Kıbrıs'taydık. Yani bir şirketin sizi hiçbir şekilde, e, ücret talep etmeden yurt dışına götürüyor olması bile bizim için çok büyük bir avantaj. Ben öyle düşünüyorum ve kendimi çok şanslı hissediyorum bu şirkette olduğum için. Belki başka bir firmada olmuş olsaydım, e, şu zamana kadar çoktan pes etmiş olabilirdim. E, o yüzden buranın doğru adres olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
E, yani burada hiçbir şekilde kimsenin, e, modunun düşmesi mümkün değil. Yani birisinin modu düştüğü zaman, birisinin böyle bir şeyler yapamıyorum, yapamayacağım dediği anda biz müdahale ediyoruz. Hani elimizden gelen her şeyi, desteği tüm anlamıyla sunuyoruz.
Ya o da çok güzel bir şey aslında. Bölüyorum. Ee, şimdi yeni başlayan birine siz ne vaat ediyorsunuz? Şimdi biliyorsunuz bu işlerin prosedürleri var. M Y K belgesidir, işte, e, eğitimlerdir. Şimdi bunların ücretsiz karşılandığını duydum zaten. Ücretsiz bir eğitim programımız olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Ama bunun yanı sıra siz ne katıyorsunuz bu personele? Örnek veriyorum. E, hatta iş ortağı diyeyim. E, Kaan Bey çünkü iş ortaklarım diyerek bahsediyor.
Evet. Evet, biz, biz hep o şekilde. Yani biz burada kimse, kimsenin kimsenin altı üstü gibi bir durumu da yoktur.
Hı hı.
Yani sen eskisin, altı yıldır buradasın, ben bir aydır buradayım.
Hı hı. Yani şahıs şirketi olan insanlar bu insanlar anladığım kadarıyla ve bu şekilde de, e, işlerini, kendi işlerini kurarak Devam ediyorlar.
Eşitlik. Evet.
Şunu sormaya çalışıyorum.
Aynen öyle.
Ee, şimdi personel yeni başladı. Ee, örnek veriyorum X bir firmada. Burayı da örnek vererek söylemeyeyim. Bir işin öğretilmesi durumu var.
Hı hı.
Ki gayrimenkul sektöründe de bu işin öğretilmesi şöyle değil. Ee, bunu buraya yazacaksın, bunu buraya yapacaksın değil. Bu tamamen el becerisi, mimik becerisi, tamamen bir sanat bence bu.
Evet.
Bunun eğitimini siz nasıl veriyorsunuz? Ya da eğitim vermiyorsunuz, hiç uğraşmıyorsunuz. Gerçekten içinde olan, bu iş için ışığı olan insanları mı seçiyorsunuz?
<laughs> Çok ayrıntılı bir <laughs> soru oldu.
Acaba?
Tabii ki ilk önce, önce bir bakıyoruz. Yani bir enerjimizin tutup tutmadığını, bu işi yapabilecek çaba, azim var mı? O bizim için çok önemli. Yani biz buraya her elini kolunu sallayanı aldığımız zaman bu bizi aşağıya çeker. Biz, e, kemik kadromuzu oluşturup kaliteli insanlarla ve gerçekten bu işi sahiplenecek insanlarla devam ettik.
Kemik kadronuz oluşmadı mı?
<laughs> Kemik kadromuz tabii ki oluştu ama, e, neden daha yenileri eklenmesin? E, bununla alakalı tabii ki biraz seçici davranıyoruz. E, ama her şeyi öğretme konusunda da şöyle, e, örnek veriyorum, işe yeni girdi birisi. Tapuyla alakalı hiçbir şey bilmiyor, çok normal. Diyoruz ki sen gel bizimle beraber gidelim tapu sürecini, yani bir şeyleri anlatarak değil de, ya biz takipçiyle çalışmıyoruz yani kendimiz, çünkü hepimiz her şeye çok hakimiz.
Takipçiniz yok mu Tuğba Hanım? Kendiniz gidiyorsunuz.
E, hepimizin bir uzmanlık alanı var. Yani takipçiye gerek duymuyoruz açıkçası. Biz birbirimizle, yani biz her şeyi birlikte yapmaya daha çok böyle, e, tercih ediyoruz yani bunu. E, afiş asmaya gideceğiz, hadi sen de gel. İşte ilan giriyorum, hadi sen de. Yani biz o kişiyi, evet,
Hı, anladım. Yani burada bir otuz kişi var ve siz bunu ortaklaşa kimin o zaman işi varsa oraya ilerliyor vesaire.
evet, evet.
O zaman bu başarının sırrı da buradan geliyor. Siz birbirinizi sırtınızda taşıyorsunuz.
Aynen öyle. Yani, e, senin araban yok diye mesela sen işte yer gösterimine gidemeyecek misin?
Özetlemek gerekirse.
Örnek veriyorum. Yani bizim reklamcımız, ya biz, biz çok büyük bir, e, işbirliği içerisindeyiz. Örnek veriyorum, e, bir kiralama bile yaptığımız zaman biz müşteriye, e, yeri geliyor, e, mobilyacı ayarlayabiliyoruz, yeri geliyor badanacı ayarlayabiliyoruz. İşte hani, e, çok kapsamlı bir ekibimiz var bizim.
Hı hı.
Yani her yerde ve bu sadece Eskişehir'de de değil.
Çok kalabalık.
Yani Eskişehir'de, Türkiye'nin tüm, tüm neredeyse tüm şehirleri.
Hı hı. Bursa'da galiba uzmanlık alanınız.
Bursa'da uzmanlık alanımız.
Bursa'da da e, güzel işler yapıyorsunuz.
Evet, orada bir ofisimiz var. Ee, evet, şu an o da yine faaliyete geçti.
Hı hı.
Ee, önümüzdeki zamanlarda söylemeyeyim, o da size sürpriz olsun. <laughs> Bizi takip edin. Yeni bir şehirde daha geliyoruz.
Ee, bir de şunu sormak istiyorum şimdi. Ee, konu konuyu açıyor bu arada. Ben hiç sorulara bakmıyorum. Direkt direkt doğaçlama konuşuyorum.
<laughs> Doğaçlama.
Siz de öyle. Teşekkür ederim. Ben dışarıdan görsem bu ofisi, e, burada çalışmak istesem, e, bu röportajı izlesem gelir miyim diye bir soruyorum kendime.
Hı hı. Gelir misiniz?
Biraz soğuk oldu çünkü şu an ortam. Şahsen ben gelmeyebilirim. Neden? Çünkü biraz da sizi sıkıştırayım.
Neden?
Ee, birazcık sanki böyle şey sezdim. Hani biz herkesi almıyoruz, herkes buraya gelemez. Ee, biz sizi seçiyoruz, biz seçiciyiz misiniz?
Yok, öyle değil. Yok.
Yoksa buyurun gelin, herkese kapımız açık. Eğer içinizde ışık varsa, e, biz bu ışığı güzel yöne, doğru yöne, doğru kadrajlara çevirmesini biliriz. Biz böyle bir ekip miyiz mi diyorsunuz? Yoksa e, yo sen, bu bize uygun değil, ha, olmaz e, moduna giriyor musunuz?
Kesinlikle önce zaten hiçbir insanı tanımadan yargılamıyoruz. Yani bizim, e, o kişinin içerisinden ne çıkacağını bilmediğimiz için bizim böyle bir, yani biz böyle bir şey yapamayız zaten.
Evet.
E, nasıl ben bu iş görüşmesine geldiğimde ya senin dört tane çocuğun var, sen bunu yapabilir misin, adapte olabilir misin diye nasıl şüphe duyulmadıysa, en basit yani kendimden örnek veriyorum. E, buraya yeni gelen insanın ya tabii ki bir süreci vardır. E, o ışığı var mı yok mu, yapabilecek mi, kapasitesi var mı? Bunu zaten hep birlikte göreceğiz.
Herhangi bir yaptırımı var mı? Mesela ben bu işe gel- geldim. Yapamıyorum ben bu işi. Ben çok rahat bir insanım ve bana uygun değil.
Hı hı.
Ben bu işi yapamıyorum. dokuz ay iş yapamadım, on ay iş yapamadım.
Hı hı.
E, firmanın herhangi bir bu konuda baskısı oluyor mu? Hani ha, sen satış yapamadın, hadi git buradan.
Hayır.
Ya da işte bize şu kadar para vereceksin. Bu bizim yaptırımımız. İşte dokuz ay bizden yemek yedin, içtin.
<laughs>
Bu arada kötümser düşünmüyorum. Sakın yanlış anlamayın. Çoğu firma böyle.
Evet, çoğu firma böyle ama
Size şu an normal geliyor olabilir ama bu söylediklerim gerçek. E, ve bu görülmemiş bir şey yani.
bizde böyle bir şey olmadı. <laughs> Evet.
Bu, bu sistem görülmemiş bir şey olduğu için soruyorum.
Ben diyorum ya size, bizde tam aksine, yani bir insan bir ay, iki ay, üç ay iş yapamayabilir. Ama sonrasında öyle bir güzel işlem yapar ki belki o bir yılı tolere eder.
Evet.
Ee, biz birisinin modunun düştüğünü veya işlem yapamadığını gördüğümüz anda hemen bir organizasyon, hemen bir, bir masaya oturulur. Ya örnek veriyorum, Dilan sen nerede hata yapıyorsun? Acaba sen kiralık çalışmasan mı? Ya da bak sen, e, tarla konusunda mı kendini geliştirirsen?
Hı hı.
Çünkü sende bir şey var ama nereye yönlendireceğini bilmiyorsun.
Zorlama değil, yönlendirilmek o zaman anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Yani biz buraya her gelene en ufak bir şey yapamadığında pes etmesine izin verirsek o zaman biz Realty World olmayız zaten.
Peki Tuğba Hanım.
Buyurun.
<laughs> E, yerel emlak e, değilsiniz.
<laughs> Değil.
Yerel emlaktan farkınız nedir?
Yerel emlaktan farkımız nedir? Güven. Ee, en azından şöyle, e, tabii ki onlar da meslektaşımız, kesinlikle onları da kötülemek istemem. Yani herkesin kendi uzmanlık alanı ama, e, bizim, örnek veriyorum, bir sözleşmemizin bile yapılırken avukatlar eşliğinde yapılıyor olması, yani verdiğimiz sözlerin arkasında duruyor oluşumuz, yani kurumsallığımız artık kanıtlanmış bir firmayız biz.
Hı hı.
Dediğim gibi sadece Türkiye bile değil.
Amerika menşeli galiba değil mi anladığım kadarıyla?
Evet, evet. Ee, ve sadece Türkiye'ye de hizmet vermiyoruz biz. Yani birçok ülkede hizmet veriyoruz ve oralara da gidiyoruz.
Hı hı.
Hani biz oradan bir portföy aldığımızda bizim oraya dokunmamız lazım, orayı hissetmemiz lazım.
Hı hı.
Biz görmeden yapmıyoruz.
Görmeden yapmıyorsunuz tabii. Tek yetkili mi çalışıyorsunuz genelde?
Tek yetkili çalışıyoruz, evet.
Hani böyle yurt dışı projelerinde özellikle E, birkaç firmaya işte Eskişehir içerisinden X X X ve Realty World Detay mı?
Hı hı.
Yoksa sadece Realty World Detay olarak mı çalışıyorsunuz?
Ya bizim prensibimiz gereği biz tek yetkili çalışmayı seviyoruz.
Hı hı.
Yani biz her yerde <laughs> her yerde yeteriz.
Yeteriz diyorsunuz yani.
Ya bizim için sahiplenmek önemli.
Güzel.
Yani orayı biz sahiplenmemiz lazım. Bizim olması lazım.
Ya kendi adıma söyleyeyim, ben e, çok rahat bir insanım. E, o yüzden çalıştığım ortam, yaşadığım ev, e, kendimden de örnek göstererek benim gibi rahat insanlar, girişken, rahat, hani böyle e, çok kasılmayı sevmeyen insanlar burada yapabilir mi bu ofiste?
Yapabilir kesinlikle. Çünkü e, her her karakterde insana ihtiyaç var burada.
Hani şuna gerek yok değil mi?
Hayır, kesinlikle böyle olmak zorunda değilsiniz.
Anladım. Yani rahat, yani
Her zaman ceket giymek zorunda değilsiniz ya da topuklu ayakkabı giymek zorunda değilsiniz. Yani biz burada, hayır.
bir kural yok yani anladığım kadarıyla.
Bizim zaten buradaki amacımız insanlar bu ofise gelirken of ya bugün de işte toplantı var. Kesinlikle bunun olmasını istemiyoruz. Biz buraya insanlar severek gelsin istiyoruz. Yani buraya geldiklerinde günleri güzel geçsin istiyoruz. Toplantılarımız ve eğitimlerimiz zaten bu yönde. Ve bizim rahat olmamız bizim işimizi de geliştiriyor. Şimdi bugün mesela siz e, şakacısınızdır, ben çok ciddiyimdir. E, arada başka biri vardır, çok espri yapıyordur ve biz bunu çok güzel e, change edebiliyoruz kendi aramızda ve özellikle e, ofis dışında da çok güzel vakitler geçiriyoruz. Yani biz e, burada aile gibiyiz.
Evet.
Ailenizle nasılsanız bizimle de burada öyle olmanız önemli. Bizim için zaten yapmacık e, ya da böyle kasıntı insanlar e, bizim tercihimiz değil.
Tuba Hanım, ofisinizde kaos var mı?
Kaos her ofiste vardır.
Yani böyle hani e, demoralize olacak derecede, çünkü bazı ofislerde duyuyoruz.
Hayır.
İşte baskılar, işte oyunlar, şeyler. Mesela ben, ben, en çok, ben en çok ona bakarım mesela.
Asla. <laughs> Asla.
Hani beni beni huzursuz edecek bir ortam var mı bu, buranın içerisinde?
Yani şöyle söyleyeyim, eee, benim çalıştığım süre boyunca ben hiç böyle bir durumla karşılaşmadım.
Böyle bir ortama sahip misiniz?
Aksine beni burada tutan şey ne oldu biliyor musunuz? Bizim ofisimiz öyle bir güzel yerde ki ofisimizin hemen karşısında bir koru parkımız var. Eee, yani ben bugün satış yapamıyorum ya ben iki aydır satış yapamıyorum dediğim anda bir modum düşüyor. Tamam ya ben yapamıyorum, ben bırakacağım dediğim anda beni arkadaşlarım alıyorlar. Hadi gidelim bir çay içelim, kahve içelim.
Çok güzel.
Ya bunun temeli nedir? Neden yapamıyorsun ya?
Bu noktadan yakalamak istiyorum. Şimdi gel- gelenler sizin alt kadronuzda veyahut işte Realty World Detay'da kendi şirketini kurup çalışmak isteyen insanlar para kazanıyorlar mı?
Hı hı.
Kazanabilecekler mi? Mesela direkt geldi, işini gücünü bıraktı.
Yani
Dedi ki ben ben yatırım uzmanı olacağım dedi.
evet.
Kapınızı çaldı. Sen ona kazanma garantisi verebilir misin?
E, kesinlikle kazanma garantisi veremem. Çünkü bu iş e, ne de olsa e, emek gösterdiğim bir iş. Yani bu işte ne kadar çalışırsan o kadar para kazanırsın. Ne kadar önemsersen, ne kadar disiplinli ilerlersen o kadar para kazanırsın. O yüzden aslında mantık olarak burayı da e, sabah dokuz akşam altı gibi görmesek de buranın bir iş yeri olduğunu düşünüp e, ona göre planlı ve programlı çalışırsak para kazanırız. Ama e, tabii ki gelmeyenler oluyor ama e, Ya çok fazla, ya evet ya öyle olanlar da vardı ama biz dediğim gibi bizim için önemli olan sahiplenmek olduğu için yani, e, mesela vatandaş bir toplantıya geliyor, ikincisine geliyor, üçte beşte gelmiyor ya da eğitimlerin hiçbirine gelmiyor.
Gelmeyenler oluyor mu ofise? Hiç gelmiyor mesela. Kurallar var mı?
Biz ne katabiliriz ona ya da o kendisine ne katabilir? Hani ben işte yıllardır buradayım.
Ya diyor ki ben istemiyorum diyor. Ben serbest çalışmak istiyorum diyor. Ben toplantıya falan gelmiyorum diyor.
Çalışabilir, çalışabilir ama ya toplantıya, evet toplantıya gelme zorunluluğumuz var aslında ama ya gelmedin deyip de yani boğazına da yapışmıyoruz insanların.
Toplantı kuralınız var mı? Her ofiste olduğu gibi.
Çünkü
Tek taraflı feshedilebiliyor mu direkt? Mesela hani sen bu işe gelmiyorsun, biz seni işten atıyoruz gibi bir durum söz konusu mu?
yani öyle bir şey, e, bu zamana kadar hiç söz konusu olmadı ama o noktaya geldiyse de bunun temeline inmek gerekir.
Hı hı.
E, burada da kararı tabii ki yani neden, e, o önemli bizim için.
Konuya bakmak lazım.
Yoksa, e, sağlık sıkıntısı olur vesaire çocuklardan kaynaklı hani bir olur, iki olur, üç olur ama bunun da bir mutlaka tolere edilemeyeceği yer mutlaka olacaktır. E, burada da bütün inisiyatif zaten Kaan Bey'de. E, Kaan Bey'in inisiyatifine kalmış bir şey.
Deneme süreniz var mı?
Aslında bizde yazılı olarak bir deneme süreci yok ama gelen kişinin kendini veya bizim onun, e, bir şeyler yapıp yapamayacağına inanmamız için, e, benim şahsi fikrim en az iki ay bizimle olması gerekiyor. Ve kendine şunu söylemesi gerekiyor. Ya Tuğba, ben bu işe giriyorum ama altı ay hiçbir şey yapamayabilirim. Yani, e, bir, birisi işe geldiği zaman işte sen çok güzel paralar kazanacaksın, harika yerlere geleceksin, işte milyonlar, asla böyle bir cümle kuramayız.
Hı, çok güzel. Asparagas haber.
Evet, çünkü, e, bu işler biraz nasip, şans da işi aynı zamanda dediğim gibi emek de gerektiriyor. E, belki o dönemde hayatında farklı şeyler olacak, bu sektöre çok fazla zaman ayıramayacak ki bunu ben yaşadım. E, zor bir süreçten geç, geçtiğim dönem oldu.
Ya çok harika yapıyorsun ama şimdi bak baktığın zaman kendine haksızlık etme.
Adapte olamadığım dönem oldu.
Çünkü e, gerçekten çocukların var ve e, bir ev e, çekip çeviriyorsun. Aynı zamanda bir annesin, bir eşsin.
Evet, evet.
E, o kadar çok e, faktörün var ki yani her her yerde bir vasfın var. Ve bunların hepsi birbirine girdiği zaman çok ciddi bir kaos ortamı oluşturur. Sen buna rağmen eğer bu işi yapabiliyorsan buradan bir çağrı yapmanı isterim ben.
Evet, benim.
Hani anneler işte çocuklular sizler çalışabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten sen benim umudum oldun. Ve bana soru soran, mesela ben eskiden şeydim, e, soru soruyordu mesela bana, bu işi yapabilir miyim? Diyordum ki çocuğun var mı? Hani o kadar önyargılıydım ki diyordum ki yapamaz, yapamaz. Çünkü bekar insanların, hani kendi halinde hareket eden insanların bile yapamayacağı bir iş olarak gözüyle baktığım için ister istemez bir ön yargım oluşuyordu.
Evet. Evet.
Ama bu ön yargıyı aslında sen kırdın. Ee, son olarak şunu sormak istiyorum. Neden Realty World Detay?
Neden Realty World Detay? Çünkü, e, burada kesinlikle işte evli olmanız, çocuğunuzun olması veya yaşınızın küçük olması. Örnek veriyorum, sen daha yirmi yaşındasın, bunu yapamazsın ya da sen elli yaşındasın. Hani sen yapamazsın. Asla ön yargı yok. Ön yargı olmadığı sürece kendini daha fazla güvende hissediyorsun. Ve senden tabii ki de bir beklenti var Ama, e, bu böyle baskıyla ya da üzerinde sürekli böyle bir tedirginlikle olmadığı için ben burada olmayı çok seviyorum. E, başka bir emlak firmasına geçtiğimi düşünemiyorum bile. Tabii ki hayat ne getirir bilemeyiz ama, e, burada bu kadar güzellikler bizim önümüze sunulmuşken, e, açıkçası ben başka bir firmayla çalışmayı düşünemiyorum ve, e, yeni başlayacak, özellikle yeni başlayacak arkadaşların mutlaka bu firmada başlamasını isterim. Yani kendilerini geliştirmeleri ve kendilerine güvenmeleri açısından. Dediğim gibi bana dört çocukla böyle bir kapı açıp, e, ve güzel işler başarmamda yardımcı olduysa bu şirket, herkes bu işi yapabilir. E, kesinlikle bahane yok.
Harika.
E, benim çocuğum var, benim eşim var, ben evliyim, ben hastayım. Asla böyle bir bahaneye gerek yok. E, o yüzden özellikle en çok istediğim şeylerden birisi gerçekten çocuğu olup, e, ama böyle onun çocuklara bakmak için evde kalan anneler var ya, ben kesinlikle onlara dokunmak istiyorum. Çünkü yine aynı yere geliyoruz. Dört çocukla ben bu işi yapabiliyorsam, hem evime hem işime yetişebiliyorsam bunu bütün kadınlar yapabilir.
Harika. E, tarafsız muhabircilik yaptığım için e, şirkette aynı zamanda e, kendi görüşlerimi de çok net bir şekilde belli ediyorum. Burada olmama rağmen, burada çalışmama rağmen Realty World Detay ailesi e, başladığınız ilk andan itibaren e, uzun yıllar boyunca devam edebileceğiniz gerçekten güzel, huzurlu bir şirket. E, bizler de buradayız. Zaten gitmeye de kimsenin niyeti yok.
<laughs> Niyeti yok.
Nerede başladıysanız orada biter. Tuğba Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.